Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün yazdan koyduğum taze fasulyeyi nasıl pişirdiğimi, dondurucudan çıkınca nasıl pişirdiğimi göstermek istiyorum. Öncelikle bir paket böyle koyduğum taze fasulyem var. Bu taze fasulyeyi de nasıl koyduğumu videomu izleyerek de bakabilirsiniz. Ben hafif böyle domates koyuyorum içine. Biraz kavuruyorum. Ondan sonra iyice soğutuyorum. Ondan sonra poşetleyip koyuyorum. Yine de videoyu seyrederseniz daha ayrıntılı görebilirsiniz. 2 tane soğanım var. Bir tane kesme şekerim var. Ve bir tane bir çorba kaşığı azıcık biber salçasına domates salçam var. 4 kaşık zeytinyağımı da tencereme koydum. Şimdi soğanlarımı küçük küçük yemeklik doğrayacağım. Ondan sonra kavurduktan sonra diğer işlemlere geçeceğim. Ocağımın altını yaktım. Soğanlarımı doğradım yemeklik şekilde. Bu şekilde güzelce kavuracağım. Soğanlarım kavrulduktan sonra az salçamı koyacağım. Salçam şu kadar. Fazla koymuyorum. İsterseniz de koymaya da bilirsiniz. Ben çok az koyuyorum. Yine de salçalı seviyorum. Birazcık böyle iç rengini kırmızıya kaçmasını hoşuma gidiyor. Çok fazla da zaten koymuyorum. Çok az biber ucuna hemen biraz da domates koyuyorum. Hemen hemen bir çorba kaşığına yakın oluyor. Tam bir çorba kaşığı da olmuyor. Şöyle şimdi soğanlarımı iyice öldüreceğim. Ondan sonra güzelce salçamı da kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra artık şeylerimi koyabilirim, fasulyemi. Kıvama geldi. Şimdi salçamı ekliyorum. Evet. Bir kaşığımı karıştırayım. İyice salçanın böyle iyice kokusunun çıksın. Böyle çok ekşi, eğer güzel kavurmazsanız salçanız ekşi ekşi olur. Benim bu tarifimle yaptığınız zaman kesinlikle buzluk kokusu olmaz hiçbir şekilde. Sanki yeni yazın yapmışsınız gibi oluyor taze fasulyeyi. Ama işte dondurucuya koyarken çok önemli. Hiç sıcak sıcak koymayın. İyice soğuduğundan emin olun. Hatta bir gece dışarıda dursun, yapın. Ondan sonra iyice soğuduğundan emin olsun. Ondan sonra koyun. Bu poşete koymak, yani hafif ılık bile olsa çok koku verir. Görüyorsunuz, iyice böyle salçamı şey yapacağım, kokusu çıkana kadar. Şimdi tuzunu da koyacağım. Şeker kaşığı tuz koyuyorum. Eğer gerekirse tekrar koyarım. Çünkü şimdi siz de kendinize göre az koyun. Çünkü herkesin poşetindeki fasulyenin miktarı değişebilir. O yüzden tuz oranınız farklı olabilir. Öncelikle yarım kaşık, hatta yarım kaşıktan biraz daha bile az koyabilirsiniz. Ondan sonra gerekirse bakın ona göre koyun. Tuz çünkü çok göreceli bir kavram. Herkesin ağız tadı farklı olabiliyor. Şimdi iyice biraz daha kavrulsun. Ondan sonra artık fasulyemi koyacağım.
Şimdi bakalım. Artık çözülmüşlerdir. Yok, biraz daha kaynasın. Daha çözülme. Sakın böyle kendiniz şey yapmayın. O kendi kendine çözülecektir. Yoksa ezersiniz. Biraz daha bekleyin. Görüyorsunuz. Kaynadıkça zaten şey yaptıkça buhar oldu. Şöyle artık iyice kendini salıyor fasulyelerimiz. Hiç karıştırmadım. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş hepsi kendi kendine dağılmaya başladı. Görüyorsunuz ne kadar hiç erimeden dondurucudan çıkınca şu şekilde oluyor. Şimdi güzelce altını kısacağım. Yavaş yavaş kaynayacak. Bir tane de kesme şeker attım. Muhakkak zeytinyağlarının içine bir tane atın. Lezzet de veriyor. Bir diş de sarımsak da koyabilirsiniz ama bizimkiler sevmediği için ben koymadım. Ama siz isterseniz bir diş sarımsak koyarsınız, daha lezzetli de yapabilirsiniz. Şimdi kısık ateşte bir güzel yarım saat kadar falan pişecek fasulyelerim. Ondan sonra servis yapacağım. Bir kere karıştırıyorum çünkü iyice artık eridiler. Eridikten sonra iyice eridiğinden emin olunca karıştırın, yoksa dağılır. Şöyle çünkü şimdi güzelce kısık ateşte pişecekler. Çok hafif de su da koyabilirsiniz ama ben çok sulu sevmiyorum. Bu su onun için yeterli. Yavaş yavaş kısık ateşte yarım saat pişecek. Ve 35 dakika kısık ateşte, hatta 40 dakika kısık ateşte pişirdim, görüyorsunuz. Çok fazla da suyu yok zaten, yeterli. Hiç dağılmadı, hiç parçalanmadan kendi kendine kısık ateşte pişirdim. Şimdi bir 10-15 dakika dinlensin. Ondan sonra tabağa alıp öyle de göstereceğim. Şimdi bu kadar bitti. Kapattım. Fasulyem biraz dinlendi. Şöyle. Biraz kendine geldi. Ben size şöyle suyunu görüyorsunuz. Hiç yok neredeyse. Azıcık var. Ben öyle çok cümbür cümbür sevmiyoruz biz. Görüyorsunuz fasulyelerim ne dağıldı, ne böyle kılçık kılçık oldu. Şöyle göstereyim. Yakından da. Çatalla da göstereyim. Görüyorsunuz. Harika oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Dondurucuya nasıl koyduğumu da yukarıya etiketleyeceğim. Oradan da nasıl dondurucuya koyduğumu da oradan da seyredebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler size.